Birinci sorumuzu okuyalım. A durağından sonra 8 durağı olan bir otobüse binen Ömer, Serkan ve Murat her durakta en fazla bir kişi inmek şartıyla kaç farklı şekilde inebilir? Ömer'in inmesi için 8 tane seçenek var. 8 durakta 8'inde de inebilir. Bir tanesinde Ömer inince geriye 7 durak kaldı. Serkan için 7 durak, Murat için ise 6 durak kaldı. 8 kere 7'nin 56. 56 ile 6'yı çarpalım. 6 kere 6 36, elde var 3. 6 kere 5 30, 3 daha 36. Yani 336 tane farklı durum ortaya çıkıyormuş. Geçelim yan tarafa. A kümesi 3, 4, 5, 6, 7 kümesinin elemanları ile en az 2 basamağındaki rakam aynı olan 3 basamaklı kaç sayı yazılabilir? Dördüncü sorumuzda A kümesinin elemanları 3, 4, 5, 6, 7 verilmişti. Bu elemanlar ile en az 2 basamaklı, 2 basamağındaki rakam aynı olan 3 basamaklı kaç tane sayı yazılabilir? 3 basamaklı tüm sayılara bakalım. Tüm sayılar 3 basamaklı. Birinci basamağa 5'i de gelebilir. 5 çarpı ikinci basamağa 5'i de, üçüncü basamağa 5'i de gelebilir. Buradan tüm durum 125 oldu. Bir de rakamları farklı olanları alalım. Rakamları farklı olanlar birinciye 5'i de gelebilir. İkinciye 4'ü, üçüncüye de 3'ü. Dolayısıyla buradan da 60 çıkacak karşımıza. Rakamları farklı olanları atarsak geriye rakamları en az iki tanesi aynı ya da üçü de aynı olanlar gelecek. Çıkaralım. 125'ten 60'ı çıkarırsak 65. Cevabımız 65 olacak. İkinci sorumuza bakalım. 3 kız ve bir grup erkekten oluşan topluluk yolak masa etrafına erkekler bir arada olmak şartıyla 720 farklı şekilde oturabildiğine göre kaç tane erkek vardır? 3 kız var. Erkeklerin sayısını biz bilmiyoruz. Erkek sayısı n olsun. Erkekler bir arada olacak. O zaman n faktöriyel olacak. Sonra erkekleri bir kişi olarak alacağız. Bir kişi. 3 de kız. Toplam 4. 4'ü n-1. 4 eksi 1 faktöriyel olarak alacağız. Eşittir ne yapacak? 720 yapmış olacak.
N faktöriyel çarpı 4'ten 1 çıkarsa 3 faktöriyel 6 yapar. 720. Buradan da n faktöriyelimiz 720'yi 6'ya bölelim. 7'de bir defa var. 12'de 2 defa var. 120. 120'de n faktöriyel kaçıncı faktöriyelimiz ona bakalım. 120'de 5 faktöriyel yapıyor. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2, 5 çarpı 4 23 ile çarparsak 60, 2 ile çarparsak 120. Elimizde buradan 5 çıkacak. Yani erkek sayısı 5'miş. 5. sorumuza bakalım. 25 eş kareden oluşan birinci şeklin her satır ve sütununda sadece bir küçük kare boyanarak ikinci şekildeki desen elde edilmiştir. Buna göre en çok kaç farklı desen elde edilir demiş. Şimdi birinci için alalım. Birinci 5 tane durum var. Bir tanesini doldurduk mu artık bu satıra eleman alamayacak olduğumuza göre diğer için 4, diğer için 3, 2 bu şekilde devam edecek. 1 buradan da 120 çıkacak. Cevabımız Edirne. A kümesinin elemanları 5, 6, 7, 8, 9. Kümesin elemanları kullanılarak rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı ve 780'den küçük kaç farklı doğal sayı yazılabilir demiş. Sayımız 3 basamaklı olacak. Birinci basamağımızda önce 5, 6 gelsin. 5, 6 geldiği sürece 780'den küçük iki durum var. Rakamları birbirinden farklı olduğu için buraya bir tane yüzler basamağını kullandık. Geriye 2, 4, 5 elemandan 4 kaldı. Diğerine de 3 kaldı. Buradan çarpalım. Burası 4 kere 2 8. 3 ile çarptık. 24 yaptı. Bir de 7 ile başlayanlar var. 7 ile başlayanlardan 780'den küçük olması lazım diyor. 7 ile başlamış. Diğer iki elemanını bulacağız. 780'den küçük olması için ikinciye sadece ne gelebilir? Ona bakacağız. Burada bir durum var. İkinciye ise sadece 5, 6 gelebilir. İki durum var. İki tane eleman kullandık. Geriye 3 tane eleman kaldı. Üçüncüye ise 3 tane eleman kalacak. Buradan 6 tane daha çıktı. Bir de son olarak Diğerine de bir bakalım var mı orada da. Başka eleman yazılamıyor çünkü 7 aldığımızda 5, 6. 7 aldığımızda diğerini 8 alabiliriz. O zaman 0 olmadığı için yazamıyoruz zaten. O zaman 24 artı 6'dan 30 tane bu şekilde sayı yazılabiliyor. Yani cevabımız Edirne olacak. 6'ya bakalım. 1, 2, 3, 4 rakamları kullanılarak yazılabilen tüm 3 basamaklı tek sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi 1, 2, 3, 4 rakamları ile 3 basamaklı sayılar yazacağız. Önce 2 basamaklı sayılar yazalım. Sonra tek sayı ekler 3 basamaklı sayı elde ederiz. 2 basamaklı sayılar kaç tane yazılıyor? 16. Sonra bu 16'yı sonuna 2 basamaklı sayı yani 1 ve 3 gelecek. Tek sayı olması için 2 ile çarparsak toplam 32 tane sayımız ortaya çıkacak. Yani elimizde 32 sayı var. Bu 32 sayının kısımlarına bakacağız. Yani 32 sayı nasıl oluşacak onlara bakacağız. Yüzler basamağında bunlardan kaçar tane olacak? Bunlardan 8'er tane olacak. Her birinden 8'er tane. 32 sayı olduğu için her birinden 8'er tane. 8 kere 4 32 yaptığı için o zaman yüzler basamağını bulalım. 1 artı 2 artı 3 artı 4'ü toplayalım. Ne yapacak? 3, 6, 10. Bunu 8 ile çarpacağız. Sonra da yüzler basamağı olduğu için 800 ile çarpacağız. Burası 8000 yaptı. Yani yüzler basamağından 8000 geldi. Onlar basamağına bakalım. Yine aynı şekilde onlar basamağı içinde burada 8 tane olacak. Yine 1, 2, 3, 4'ü onlar basamağı için 8 çarpı 10, 80 ile çarpacağız. Buradan da 800 geldi. Birler basamağı için 16 tane var. Çünkü yarısı tek, yarısı birlerden oluşacak, yarısı üçlerden. O zaman 1 ve 3'ü toplayıp ne ile çarpacağız? 16 ile çarpacağız. 1 artı 3. Bunlardan 16'şer tane var. Buradan da 64 geldi. Toplarsak 8864 değerine ulaşacağız. Cevabımız C olacak.